Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Tabii ki de Burak'ın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Birisi arıyor. Kimmiş, ne yazıyor? O. Ha, Abdullah abi. Efendim Abdullah abi. Ya bu benim telefonum. Abi elin ayağın mı titriyor yanlış kişi aradığın için? Abi titremesin ya. Biraz daha sen beni görüntülü ara, görüntülü. Bak böyle mi titreyecek elin? Niye titreyecek mi? Ya şampiyonluk bizim ha. En büyük cimbo. Böyle koyarlar işte. Şunana da yavrum, şuna şuna. Nasıl bu öptük Galatasaray. Abi bak. Şimdi abi sana bir şey diyeceğim. Anneme veremem. Anneme veremem. Neden biliyor musunuz? Kaplumbağa sen sor diye. Öyle mı varmış? Anne abim öğretti. Ha şey. Na, şuralara bak. Şuralarıma bak. Abi. Abdullah abi şuralarıma bak. Bir şey yok ya. Burnumu çektim. Biraz hastayım Abdullah abi. Neyse ben sana telefonu veremem Abdullah abi, baba anneme. Yani şu an annem müsait değil. Çünkü annem kahvaltı hazırlıyor. Ben kahvaltımı yapmadım. Babamla birlikte kahvaltı hazırlıyorlar. Ben odada PUBG Mobile oynuyordum ve sen adam öldürdün, birinci oldun, sen aradın beni. O yüzden senin ben bir... Adam şimdi bana basmıştır. Gene arıyor. Reddet. Gel lan gel. Engelle lan şunu. Ha, hata sohbetten sildim. Lo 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 lo. Okul tatil. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben okula gitmedim. Abi gel top oynayalım gel. Ha, oh. Abi gol buldu. Ya sen bana hep gol atıyorsun ha. Böyle olmaz. Ben oynamam ha. Bir git ya. Neyse. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum bak isterim ben. Neyse oynayalım bakalım. Ailemden mesaj geldi. Halam atmış sanırım bana. Neyse uyuyayım bakalım. 3 Mayıs olunca. Ne olmuş? Gece 12 mi? Güneş açmış. Ya. Ya. Bakalım. 3 Mayıs. La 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 la. Baba.
Halının rengi gitmiş lan. Baba aç bakayım maçı. Osman vur lan. Osman oh. Baba koltuktan düştüm de. Sanırım elim azıcık acıyor ya. Bir şey olmaz. Osimhen. Şunana da yavrum, şuna şunana. Nasıl da öptü Galatasaray. Baba bir şey diyeceğim. Beyazlar Galatasaray mı? Tamam baba ya, bir şey demedik. Aa, Sivas atmış lan. Babamın yanında demiştim bunu ben. Anne. Ha ben yanlış anladım. Ben Sivaslı değilim. En büyük fan. Neydi lan? Lan bak abi en büyük cim muydu? Fan miydi? Ha Cimbom. Ha, en büyük Cimbom baba. Oh. Uf, tokatlandım resmen. Arkamızda konuşurum, ağlarım. Yer de güzelmiş ha. Uzanışım geldi vallahi. Hadi iyi geceler. Gece olunca beni uyandır. Ay pardon, sabah olunca beni uyandırırsınız. Abi vallahi yere atlıyorum. Yer çok iyi vallahi ya. Ha, gerçekten yer çok güzel. Ya kaldırma beni. Kaldırma. Ya. Ya öf. Ne oldu lan? Ya rüyaymış ya. Bugün kaç Mayıs? <laughs> 2 Mayıs. Anne. Ulan gerçekten gözlerim sulandı. Oy. Baba maç var mı bugün? Oh. Ay. Oh. Baba. Bu telefon kaç milyar biliyor musun? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay gerçekten. Abi. Abi yardım et. Abi. Abi kaldım böyle. Abi gerçekten yalan değil. Gittim baş edemedim. Kaldım geçin. O şarkı geri kalan ne? Doğru mu söyledim abi ben?
Ah. Baba da Osmanlı tokat çaktın. Anne bana ana telli yapmıştı. Babam tokat attı. Kemerle vurdu. Abimden dayak yedim. Okulda arkadaşlarımdan dayak yiyorum. Kendime tokat atayım mı acaba? Vereyim lan. Oh. Bir de kendimi de dövdüm. Lan ben daha kime dövüleceğim be. Ha bu arada sakız var mı? Çok sekti de. Ay sekti mi? Hayır pardon, çekti çekti. Neyse baba tokat attı ya. Ah yaramda bir şey var mı beyler? Ha ha. Burama bir şey olmuş. Anne, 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 anne neredesin? Anne, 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 anne burama bir şey olmuş. Gerçekten bak, anne bak, aynadan gör, anne bak, anne, anne aynadan bak, gör beni, bak, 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 bak. Aynadan gör beni, bak, bak, beni aynadan gör. Bak görüyor musun anne beni? Aynadan görüyor musun beni? Bak anne, anne bak, anne, anne, bak bir şey olmuş. Bir şey olmuş abi, bir şey olmuş, bir şey olmuş. Oğlum bak git git. Oh gitti lan. Oğlum bak yeter ha. Selam. Gideceğim mi artık? Git. Git bak video çekiyorum. Arkadaşlar video bitmiştir. Git lan git. Lan beni izliyor ya. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. <clears throat> 8 dakika boyunca çektim. Ve hasta olduğuma rağmen videoyu sizler için çekiyorum. Bu arada bir şey diyecektim. 41 aboneyiz. 82 video. Video diğer ki Burak'ın 3. bölüm yüklendi mi? 83 video olacak. Bu eğer yüklenirse bu da bununla birlikte 84 video olacak. Neyse ben bir bakayım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.